Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Yeni bir kripto para videosuyla birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, videolarımızı beğenmeniz YouTube algoritmasında videolarımızın ön plana çıkmasını sağlıyor. Bu yönüyle videolarımızı beğendiğiniz için size çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda kontrol edelim, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın ki yeni videolar düştüğünde hemen size gelsin. Burada kripto para piyasasında altcoin'lerdeki hareketlenmeyi, Bitcoin'in dominansını ve Bitcoin'i konuşacağız. Önemli konular var. Videoyu sonuna kadar takip etmeniz faydanıza olacaktır. Genel olarak piyasaya baktığımızda ortada Bitcoin'de küçük bir eksi var. Ancak altcoin'lerde genel anlamda yeşil renkler etkin olarak devam ediyor. Ethereum üç bin dolar seviyesine doğru bir atağa geçmiş durumda. B N B altı yüz dolar seviyesini yukarı doğru açtı. D O T'ta bir hareketlenme görüyoruz. Ripple bir kırk seviyesi üzerinde, yani genel anlamda altcoin'lerde güzel bir hareketlenme var. Ancak altcoin'lerdeki bu hareketlenmeyi daha çok arkadaşlar B N B ve Ethereum tarafında bir emme söz konusu. Ripple da burada bu hareketi yukarı yönlü itiyor. B N B, Ethereum ve Ripple'daki hareketin bir şekilde stabil olması durumunda diğer altcoin'lerde güzel çıkışlar, güzel ralliler göreceğiz. Önümüzdeki dönemde Bitcoin'in dominansı artık elli seviyesinin de altına düştü. kırk dokuzlu seviyeleri de kırdı. Önümüzdeki dönemde altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Bu yönüyle kripto para pozisyonlarımızda altcoin'lere biraz daha fazla yer vermemiz faydamıza olabilir. CoinMarketCap üzerinde baktığımızda an itibariyle kripto paraların piyasa değeri iki nokta bir trilyon seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Bitcoin'in dominansı kırk sekiz nokta üç seviyesine düşmüş ve Ethereum'un gazı da oldukça düşmüş durumda, yetmiş seviyesinde seyrediyor. Genel anlamda kripto paralarda, özellikle altcoin'lerde Ripple, B N B ve Ethereum tarafında önemli bir çıkış söz konusu. Önemli haberlerimiz var. Hemen onları aktarayım. Dogecoin fiyat analizi yeni bir yükseliş başlayabilir. Dogecoin'in sıfır otuz seviyesi üzerinde kalması yeniden sıfır kırk beş seviyesini gündeme getirebilir. Önümüzdeki dönemde Dogecoin için bir dolarlı seviyelerde konuşuluyor. Ancak burada Dogecoin'e dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla arkadaşlar para ayırmayalım. Ancak bir küçük miktar bulunabilir Dogecoin tarafındaki hareketlenmeden faydalanmak adına.
Diğer önemli haberimiz Fed Başkanı Powell Dogecoin ve GameStop yorumu yaptı. İsmini anmadı. Bir gazeteci Powell'a sordu. Powell ismini anmadan şunu söyledi. Çoğu insan varlık fiyatlarına bakarak hareket ediyor ve bence hisse senedi piyasalarındaki köpüğü bu yaratıyor dedi. Yani burada bu iki varlığın köpük olduğunu söylemek istedi. Bu arada Fed'den açıklamalar da geliyor. Fed Başkanı Powell ekonomi hedeflerimizden çok uzak ve büyük bir ilerleme kaydedilmesi muhtemelen biraz zaman alacaktır. İşte bu konuşma ve Fed'in faizleri tekrar sıfır seviyesinde sabit tutması kripto paraları yukarı yönlü destekliyor. Nisan'daki büyük Bitcoin, Ethereum ve Ripple adresleri dikkat çekici sayılara ulaştı. Şöyle grafikler üzerinde baktığımızda balinaların harekete geçtiğini gözlemliyoruz. Ve bakın burada bu Ethereum, bu Bitcoin ve şu da arkadaşlar Ripple'daki adreslerin artışını gösteriyor. Balinaların bu üç önemli kripto paraya girdiğini gösteriyor. Bu da Mayıs'ta bize önemli bir hareketlenme getirebilir. Gelelim Bitcoin değer saklama aracı mı? Bunu Goldman Sachs yetkilileri değerlendiriyor. Goldman Sachs henüz Bitcoin'in değer saklama aracı olmadığını ve bu kabiliyet açısından yetersiz olduğunu düşünüyor. Bunun da temel nedeni çok kullanılmaması, yüksek miktarda enerji harcaması şeklinde farklı yorumlar yapmışlar. Ancak ben önümüzdeki dönemde Bitcoin'in önemli bir değer saklama aracı olacağını düşünüyorum. An itibariyle Bitcoin bir trilyon dolar seviyesinde, önümüzdeki yıllarda altının piyasa değeri olan on iki trilyon doları geçeceğini tahmin ediyorum ve bu yönüyle de Bitcoin önümüzdeki dönemde bırakın şirketlerin artık merkez bankalarının da önemli bir değer saklama aracı, yatırım aracı haline gelecek. J P Morgan'dan rapor, Ethereum neden iyi performans sergiliyor? Ethereum'da kitlenme oranı artıyor. Bu da piyasadaki Ethereum'u adeta emiyor ve piyasada Ethereum miktarı gittikçe azalıyor. Bu azalma ile beraber Ethereum fiyatları da zaten hızlı bir yükselişe geçti. İşte bu durum önümüzdeki süreçte Ethereum'u üç bin dolar seviyesinin üzerine de taşıyabilir demiş J P Morgan yetkilileri. Bir üst düzey A B D merkezli kripto para borsası Gemini arkadaşlar yedi altcoin'i listelerine eklediler. Kim bunlar? Cube, Bond, L P T, Matic, Ocean ve Shusi. Bu da bu altcoin'lerin daha fazla geniş pazara, alıcıya ulaşması anlamına geliyor.
Son olarak Bitcoin'e de bakalım. Durum nedir Bitcoin'de? Bitcoin arkadaşlar günlük grafik üzerinde şöyle bir sert düşüş görmüştük. Sert düşüş sonrası şu yükselen kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Burada ilk desteğimiz elli dört bin yüz otuz sekiz seviyesiydi. Burayı kırdı ancak bu seviyede dolanıyor. Yani elli üç binli seviyeleri kendisine destek yapmış durumda. Onun da altında artık elli iki bin dört yüz kırk beş seviyesi bulunuyor. Önemli destek olarak buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle elli üç bin seviyesi üzerinde tutundukça buradaki kanalımızın orta band seviyesinin üstüne doğru hareketini artırabilir. O seviye ise elli beş binli seviyeler, elli beş bin sekiz yüzlü seviyeler yukarı doğru aşıldıktan sonra artık altmış bin seviyesi gündeme gelecektir Bitcoin tarafında. Genel olarak Bitcoin'de günlük bazda yukarı yönlü trendin korunduğunu gözlemliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.